Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi sıfır bilgi yüzde yüz anlam paragraf soru bankamızdan bir soru çözeceğiz. üç soru çözeceğiz daha doğrusu. Ee, şimdi iki metinli sorular var. Birinci metin ve ikinci metin. Bunların e, belirli bir soru tarzları var. Mesela iki metin karşılaştırma amacıyla da olabilir. Böyle olursa birbirleriyle çok alakalı olmayan metinler oluyor. Fakat e, anlam bakımından sorular da olabiliyor. Karşılaştırma değil de anlam bakımından, yani dil ve anlatım değil de anlam bakımından sorular da olabiliyor. Burada anlam bakımından sorularla karşılaşıyoruz. Birinci metne bakıyorum. Şimdi Poseidon ve Athena mitolojisi demiş. Ege mitolojisine göre Poseidon ile Athena arasında bir şehir üstüne anlaşmazlık yaşanır. Zeus da bu anlaşmazlığı gidermek için ikisi arasında bir yarışma düzenler. İnsanlar hangisinin verdiği hediyeyi seçerse buraya onun ismi verilecektir. Poseidon üç dişli çatalını kayaya vurur ve denizlerden dört iri at çıkarır. Bu atlarla dünyanın her yerine gider, ordular kurar, fetihler yaparsınız der. Athena ise mızrağını yere saplar ve mızrak yeşererek zeytin ağacının filizlerini verir. Bu ağaç yüzyıllarca yaşar, meyvesini yeşilken de siyahken de yersiniz. Meyvesinden yağ yapar, yağından ateş yakarsınız der. İnsanlar Athena'nın hediyesini seçer, şehre de onun ismi verilir demiş. Şimdi bu e, ikinci metinde hayat ağacı deyip zeytini anlatıyor arkadaşlar. Şimdi e, az önce dedim yani bu tip sorularda özellikle e, ikinci, birinci metne bağlı bir ikinci metin söz konusu. İlk soruda bunu soruyor zaten. İkinci metinde zeytin ağacının e, anlatılmasının en önemli nedeni nedir demiş. Yani e, az önce size söylediğim gibi birbiriyle çok bağlantısı olmayan iki metin veya bu şekilde anlam üzerine birbiriyle bağlantılı metin. Yani burada ikinci metin zeytin konulu bir metin. Zeytin ağacının e, nasıl olduğunu anlatıyor. E, birinci metin e, Poseidon ve Athena mitolojisiyle ilgili. E, şimdi bunun ilk, e, çünkü birde de zeytin geçiyordu biliyorsunuz. Athena'nın hediyesiydi. E, zeytin ağacının anlatılmasının en önemli nedeni denmiş. Yani bu metnin, bu ikinci metnin buraya ikinci metin olarak alınması. Yoksa e, birinci metin bu olmasaydı ikinci metinde bu alınamayacaktı. Bu mantıkla yaklaşın. E, cevaplara baktığımda A hayat ağacı olarak adlandırılması. Evet, ikinci metin hayat ağacı demiş. Zeytine hayat ağacı demiş. Fakat e, burada az önce söylediğim gibi önemli olan unsur birinci metindir. Birinci metne bağlı bir şekilde ikinci metin anlatılmış. E, dolayısıyla ikinci metin başlığının hayat ağacı olması burada ikinci metin olarak yer almasının ana sebebi değil. E, zeytinin insana benzetilmesi. İkinci metni okuduğumuzda evet zeytin insana benzetiliyor. Fakat bu da değil. Çünkü birinci metinle ilgili olmalı bu cevabı mutlaka. Zeytinin birçok yararının olması. Evet, zeytinin birçok yararı olabilir fakat yine birinci metinde bir ilgisi yok. Mitolojideki insanların seçimi demiş. Evet, şu cümlede görüyoruz. İnsanlar Athena'nın hediyesini seçer. Athena'nın hediyesi zeytin ağacıydı. Şehre de onun ismi verilir demiş. Dolayısıyla burada C şıkkını cevap diyoruz. D şıkkını pardon cevap diyoruz arkadaşlar. Çünkü bir ikinci metnin oraya yerleştirilmesinin nedeni birinci metindeki Athena'daki insanların seçimi.
Yine e, bununla paralel bir soru. E, arkadaşlar biliyorsunuz yeni nesil sorular e, bir metin veya iki metin verilen metinlerin davranışa dönüştürülmesi, atasözüne dönüştürülmesi, yani bir zihinsel süreç istiyor. Eskisi gibi işte e, bunun konusu nedir, bunun ana düşüncesi nedir şeklinde sorulardan ziyade e, öğrencinin konuyu, ana düşünceyi kavraması ve bir şeye dönüştürülmesi isteniyor. İşte bu ne olabiliyor? Davranış olabiliyor. Ne olabiliyor? Bir söze dönüştürülmesi istenebiliyor. Başka ne olabiliyor? İşte burada olduğu gibi bir atasözüne dönüştürülmesi isteniyor. Şimdi insanlar seçimi, insanlar ne demişti? Bir kontrol edelim. Metin, metne baktığımda Poseidon bir mızrağını yere saplıyor. Pardon, Poseidon diyorum. E, Athena mızrağını yere saplıyor ve mızrak yeşererek zeytin ağacının filizlerini veriyor ve o ağacı e, gözlerinin önüne getiriliyor. E, yani kişiler o ağacı görüyorlar ve o ağacın meyvelerini görüyorlar. Ye- yeşilken de siyahken de yersiniz diyor. Yağ yapar, yağından ateş yakarsınız, size faydalı olur diyor. Poseidon ise üç dişli çatalını kayaya vuruyor ve denizlerden dört iri at çıkarıyor. Bu atlarla dünyanın her yerine gider, ordular kurar, fetihler yaparsınız diyor. Fakat Poseidon'unkini seçmiyorlar. Burada bir zihinsel süreç gerekiyor arkadaşlar. Niçin Poseidon'unki seçilmiyor? Niçin Athena'nınki seçiliyor? Cevap şıklarına baktığımda insanların seçimi hakkında açıklanan hangisi söylenir demiş. Fazla mal göz çıkarmaz. Ee, yani bu atasözü burada çok uygun bir kullanım değil. Ee, B şıkkına baktığımdaki, baktığımda yarınki kazdan bugünkü tavuk iyidir. Ee, burada Poseidon'un insanlara dört iri at çıkarması ve dünyanın her yerine gider, ordular kurar, fetihler yaparsınız. Yani ileri bir tarihteki bir şeyleri vaat ediyor Poseidon. Ve insanlara da bir çalışma sonucu, yani dört yere gideceksin, dünyanın dört, dört yönüne gideceksin, bir şeyler yapacaksın. E, fakat insanlar hazır önündeki meyve veren e, ağacı seçiyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla burada biz yarınki kazdan, yani tüm dünya egemenliğindense bu ağaç bize yeterli görüşünü görüyoruz. E, demek ki cevap B şıkkı yakın duruyor. Diğerlerine de bakacağız. Azıcık aşım, kaygısız başım. E, az olsun benim olsun e, mantığı yok çok fazla burada. Altının kıymetini sarraf bilir. Bu atasözünün mantığını da göremiyoruz burada. Diğer şık, diğer seçeneğe baktığımızda arkadaşlar, üçüncü soruya baktığımızda metne göre aşağıdakilerin hangisi zeytin ve insanın ortak özelliğidir? Bu ikinci metinde var. Ee, cevap şıklarını okuyayım, sonra metne bakalım. Ömürleri, soyunun devamını sağlaması, büyüme hızı ve sıcağı sevmesi. Ee, şimdi ikinci metne odaklandığımızda, ikinci metin zaten direkt zeytin ve insanın karşılaştırması. Bir okuyalım. Bolluğun, adaletin, sağlığın, barışın, zaferin, gururun, bilgeliğin, aklın, ölümsüzlüğün, arınmanın ve yeniden doğuşun simgesidir. Zeytinden bahsediyor. Tüm kutsal kitaplarda, binlerce yıllık öykülerde, masallarda hep onun adı geçer. Zeytin ağacı çok yavaş büyür, tıpkı bir insan gibi.
Zeytin ağacı çok yavaş büyür, tıpkı bir insan gibi. E, sorumuzda diyorduk ki metne göre aşağıdakilerin hangisi zeytin ve insanın ortak özelliğidir? E, ortak özelliğini de buradan bulmuş oluyoruz. Demek ki e, her ikisinin de büyüme hızı ortak, ikisi de yavaş büyüyor. Evinizde kalın arkadaşlar, bu önemli.